Bazı arkadaşlara karşı asla haklı çıkamıyorum. Bir türlü ben haklı olmuyorum. En kendimden emin olduğum diyaloglarda, durumlarda bile kendimi özür dilerken buluyorum. Ve bu nasıl oluyor? Her seferinde nasıl buraya çıkıyor? Anlayamıyorum. Anlamaya çalışacağız. Anlamak isteyenler parmak kaldırsın. Bakayım, bakayım. Tamam, peki. Hoş geldin. Sessizlik. <laughs> Haklılık. Ee, bazen şahsen haklı olmak, haklılık, güç savaşı mücadele, altta kalmama, üste çıkan olmak, zeytinyağı, su ilişkisi bana illallah gelebiliyor. Karşımdaki kişilerde bu tür bir kompleks, ekstra özveri, çaba, haklılığa yönelik, haklı olmaya yönelik, onaylanmaya yönelik muazzam bir e, olmazsa olmaz hali. Yani o kadar kuvvetli ki eğer haklı olmazsa sanki ölecekmiş gibi. Ki o alanlarda da anlayabildiğim şeyler var. Yani narsistleri de anlayabiliriz. E, tabii bu davranış, yani haklı olmak istemek, haklı çıkmaya çalışmak, bunun için enerji harcamak, dil dökmek ya da onaylanmak sadece narsistlerde bulunmuyor. Fakat hassasiyet narsistlerde çok daha kuvvetli ve hayati. E, tabii bu davranışı ya da narsistleri anlamak bir çözüm oluyor mu? Ancak o kişi o davranışı değiştirdikten sonra bir ihtimal. Yoksa empati ve anlayış, anlamak buralarda eksiklik yok. Ama ilişki düzeliyor mu? Hayır. Tam tersi anlayanın payına yıpranmak düşebiliyor. O yüzden bu videoda neden bu denli haklılık yarışına giriyor narsistler? Bunu anlayacağız. Daha doğrusu size iletmeye, aktarmaya çalışacağım. Yerlerimizi aldıysak hocayı dinleyelim. Öncelikle logik'ten bahsedelim. Logos'tan bahsedelim. Mantık, akıl, düşünce, beyinle alakalı olan işlevler narsistlerde gelişmiştir. Bundan mütevellit dili kullanma kabiliyeti, ikna edicilik, argümanlar, uzun uzadıya açıklamalar, tartışma, münazara yeteneği gelişmiştir, ileridedir. Deriz ya, ağzında çok iyi laf yapıyor ya. Hani car car böyle bir güzel de konuşuyor falan.
Bu narsistler özellikle klasik, grandiyoz tipte aman Allah'ım o iyidir, iyi durumdadır. O yetileri öndedir. Peki hal böyleyse her şey yolunda olması gerekiyor. Hani bu bir avantaj, e, gelişmişlik, olgunluk belirtisi olması lazım diye kulağa gelebilir. Aa, hayır, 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 yanılıyorsun. Erken davranmayın. Şimdi madalyonun öteki yüzünü görelim. Bilişsel çarpıtmalar. Şimdi burada ben tek tek e, bilişsel çarpıtmalar nelerdir, e, nelerden oluşur, ne tür tezahürleri, izlenimleri vardır demeyeyim. Google'layalım. Bilişsel çarpıtmalar. Kendi ben merkezci algısını, dünyaya baktığı pencereyi doğru bilip farklı açılardan bakamama. Başkaları nereden nasıl bakıyor? Onların pencereleri nasıl gösteriyor? Buradan bakamama, orayla ilgilenmeme, kendisininkini dayatma. Tek doğru budur ve buna uyulmalı. İdeal benimki hatasına düşme. Ki bu hata ilişkilerde, özellikle romantik ilişkilerde muazzam zorlanımlar yaratıyor. Öteki partner yalnız hissediyor, duvarla karşı karşıya imiş gibi bir şeyin içinde buluyor kendini. Bir türlü ona erişemiyorum, ona geçmiyor. Konuşuyorum, kendim çalıp kendim söylüyorum öyle sabahtan akşama kadar falan deniyor. Ee, dinlemiyor beni. Dinliyormuş gibi gözüküyor. Sırasını bekliyor. Tam böyle anlıyor gibi umutlanıyorum. Yine olmuyor. Yani bir çaresizlik ve ümitsizliğe sevk ediyor. Bu tür ben merkezcilik ve bilişsel çarpıtmalar. Diyelim ki narsistin elinde üç yanlış şey var kendiyle alakalı ya da kendine sunulan, gösterilmeye çalışılan. Ya arkadaş bak buralarda kabahatlerin var ve bana iyi gelmiyor. Bununla ilgili bir şeyler yapabilirim. Üç tane yanlış konuluyor önüne. Bir tane de doğru var diyelim. O doğruya tutunup oradan yürüme ve kendini haklı çıkarma gibi bir şey. E orada üç tane e, kıyamam böyle boynu bükük öksüz bekliyor yanlışlar. O onlarla ilgilenmeyeceğin bir tane doğrusu var. Hani işine geldiği gibi denir mesela. Yani halk dilindeki tezahürler çok önemli. Atasözleri, deyimler çok önemli. Yani işine gelen kısmıyla ilgilenip öteki tarafı görmek istememe, sübvanse etme, örtbas etme, alnının altına süpürme, inkar etme, görmezden gelme, konuyu değiştirme, saptırma Bu tür manevra ve kıvraklıklarla konuları, başlıkları, temaları, diyalogları özde tutmama ve yön değiştirme. Bu tabii çıldırtıcı. Ben şimdi burada sakin sakin anlatıyorum. Bekara karı boşamak kolay. Bunu yaşayan kişiler bunun ızdırabını çekiyor tabii. İletişim kuramıyoruz. Konuşamıyoruz. Neden acaba? Hani o kadar basit bir iletişim hatası değil bunlar. Yani iletişim hatası dediğimiz zaman iki kişinin iletişmeye gönüllü olması, istekli olması, anlamak istiyorum onu, kendini açması, zayıflıklarını, zaaflarını, sorunlarını, problemlerini açması, karşısından da benzer bir tutum beklemesi ve ikisinin de işte sırayla, özveriyle, can kulağıyla birbirlerine iştirak etmesi, açık olması. Bu tür bir yönelimdir aslında. İstektir, beklentidir, karşılıklılıktır. Baktığımız zaman narsist kişilerde bu tür veçeleri göremiyoruz. Böyle bir gönüllülük gözlemleyemiyoruz. Ondan sonra sonuç olarak işte biz iletişim kuramıyoruz, iletişim problemlerimiz var. Hayır, iletişim probleminiz yok. Eğer öyle olsaydı çok rahat, çok keyifli çözebiliyoruz. İki kişiyi yaklaştırıp temas ettirebiliyoruz. Gerek ruh sağlığında çalışan, çift terapisi veren arkadaşlar olarak, gerek aile büyükleri, arkadaşlar, dostlar, komşular, bir şekilde aslında yapıcı insanlar yok değil. Bu kişilerin dahiliyeti, yani kişiler çözümsüz kalabilir. Ama yeter ki gönlü olsun iki tarafında. E bakıyoruz en az bir taraf. Bu iki taraf da olabiliyor. Çünkü bir taraf haklı çıkmaya ne kadar ağırlık verirse artık öteki tarafta ya arkadaş demek ki hani haklı olmak gerekiyor gibi onun dilinden konuşmaya başlıyor, bulaşıyor. İki tarafın da gönüllü olması gerekiyor. Haklılığın mutluluk getirmediğini ve şöyle bir dönüp bakın, haklı olduğu birçok durum vardır bu kişinin. Haklılığının onandığı. Tamam sen haklısın. Ama mutluluğu getirdi mi beraberinde? Bir bakın bakalım mutluluk takip etmiş mi? İletişim değil, kişilik problemidir. Bu tür temassızlıklar, duvar ve yalnızlık hisleri. Mantık, biliş, akıl, zeka, bilmek. Yani beyinle, zihinle ilişkili olan bir taraf tek yönlü gelişmişse kişideki, genelde erkeklerde olur bu.
Eros, yani ilişkilenme, beraberlik, anlama, bir olma, hemhal olma, müştereklik, duygu, his paylaşımı. Bunlar da Eros'un belirtileridir. Mantıki narsist özellikle erkeklerde bu Eros işlevi çok geri kalmıştır. Yani bunun tezahürleri mesela kadın şey ister, e, anlaşılmak ister, problem bir şey anlatır, iş yerinde yaşadığı bir sıkıntıyı, sorunu anlatır. Erkek hemen orada e, sen de şöyle demişsin ondan olmuş ya da şöyle çözebilirsin bak, tekrar tekrar bu böyle bir tahammülsüzlük, isteksizlik, önemsememe, umursamama ya da çözme niyeti. Yani aslında niyet kötü olmayabilir. Gerçekten bezgin, sıkılmış da olabilir. Orada kadının e, kurban rolü, mağduriyet, drama, trajedi gibi kanallara ne sıklıkta tutunduğu ve bunu ne sıklıkta partnerine ilettiği de göz önünde bulundurulmalı. Yani orada bir bezginlik, sıkılmışlıktan da bahsedebiliriz. Ama bunu bir kenara koyup kadın böyle bir şey yapmıyor. kırk yılın başı böyle bir paylaşım sunmuş. Orada eşinden beklediği bir, aslında çok bunlar bilinç dışı seviyede testlerdir de aslında. Yani kadın hala erkeğinde bir yere sahip mi, değer görüyor mu? Onun gönlünde tün, tüneme hali devam ediyor mu? Bunun kontrolüdür aslında. Yani iş yeriyle alakalı yaşadığı sorunu paylaşırken bir yandan erkeğini gözler. Kendini veriyor mu? Odaklı mı? Dinlemeye gönüllü mü? İstekli mi? Can kulağıyla mı yoksa yarım kulakla mı dinliyor? Verdiği reaksiyonlar neler? Bunlara göre kadın kendisinin eşindeki yerini tespit edebilir, hissedebilir. Nasıl gidiyoruz? Bir saatime bakayım. Teneffüse çıkalım. Hayır, ders bitecek. Teneffüse çıkmak yok. Narsistler neden hep haklıdır peki? Onunla onun sahasında oyun oynadığınız için. Dolayısıyla asla kazanamazsınız. Yani bu galibin, sonucun belli olduğu şikeli bir maçtır. Şikeli bir oyundur. Maç çoktan sonucu belli olan bir maçtır. Satın alınmıştır narsist tarafından. Onun sahasında oynanır. Onun seyircisi, onun hakemi, onun kuralları ile oynandığı için sahaya çıkmanı önermem.
Çünkü beyhude bir e, müsabaka gerçekleştirecek ve boşa ter dökeceksin. Enerjini ve zamanını daha farklı, daha verimli, örneğin kendini hatırlamaya, kendi gelişimini ve tekamülünü icra ettirmeye ayırabilirsin. O sahaya çıkma. Sonuç kazanan belli. Kazandığını zannettiğin maçların sonrasında dahi ligden düşen sen olacaksın. O bileği bükemezsiniz. Bu konuda iyiler ve narsist her zaman haklı değildir. Yani kazanır fakat kazanmış gibi görünür. Yani burada bir olma değil görünme durumu vardır. Usta olduğu bu kulvarda iyi oynar ve aslında ben kazanan bellidir diyorum ama kazanan yoktur. Kaybeden sen varsın. Kazanmış gibi görünen narsist var. Fakat ortada bir kazananımız yok. Herkesin kaybettiği lose-lose bir sonuç ortaya çıkar. Win-win win-win olmaz. Kadının mutlu, erkeğin mutlu, çocukların mutlu, düzenin, sistemin mutlu, geleceğe güvenle ve umutla bakılan, hayallerin tek tek gerçekleştirildiği bir birliktelik, hayat yolunda yürüyüş ve güzel bir hikaye yazılıp sonlanılan bir roman, bir film çıkmaz oradan. Eğer sen de ister istemez bir şekilde haklılık, onaylanma yoluna girmiş halde kendini buluyorsan yolun sonu mutluluğa çıkmıyor deyip dersimizi bitirelim, dağılabiliriz.